Engelli vatandaşlarımız için yeni bir alan <Sanlı> oluşturuyoruz. Yani yeniden yetmişe Safranbolu'da <Sanlı> yaşayan Türk vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracak... <laughs> bu güzel ve anlamlı tüm satlar dolu hayırlı bir yolda olsun Üretici Kadın Pazarı'nın sonrasında da sadece bu bölgedeki üreten kadınların değil çevre ilçelerde de çevre illerde de bu e, tür e, yetenekleri olan üreten kadınları bir araya getirelim e, amacıyla da bu, bugün içinde bulunduğumuz El emeği, kadın el emeği festivalimiz oluşturduk. Bu ilki, inşallah bundan sonra da bunun devamını her sene getireceğiz. Kadınlarımızı bir araya getirip buluşturacağız. Kadınlarımıza biz artık bu hobi kurslarından ziyade e, hayatın içine daha fazla katabilecekleri farklı alanlarda meslek edinilebilecekleri kurslar oluşturacağız. Bunlar neler? Elektrik işi olabilir, boya işi olabilir, su tesisatı olabilir. Her türlü işi bizim kadınlarımız yapabilirler. Bunu biliyoruz. Kadının elinin değdiği her yer güzelleşir ve yaptığı işi en e, layığıyla, en iyisiyle yapacağına inandığımız için kadınlarımıza meslek edindirme kursları açacağız yakın e, yakında yine Halk Eğitim aracılığıyla. Kesinlikle mutluyuz. Başkanımız böyle bir etkinlik yaptı. Çok güzel. İnşallah kazancı döndürebiliriz elemeğimizi. Önemli olan o zaten. Yani bir şeyler ilk üretiyorlar ama memnun olanın pazarını bulabilmek, yapabilmek. Bu tür etkinliklerle, faaliyetlerle inşallah iyi yönde olur. Yani moda olarak başladım sonra döndü Masa örtüleri, runnerlar biraz çok yönlü çalışmalarım var benim. İhtiyacım göre, talebe göre diyelim o şekilde çalışmalarım var. Спасибо.